2025 yılında yalnızca ilk çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart aylarında 43 şirket iflas etti. 583 şirket konkordato için geçici mühlet istedi. Ne demek konkordato? Şirketlerin ödeyemeyeceği borçlarını yeniden yapılandırma talebi. Yani 583 şirket daha iflas için maalesef sıraya girmiştir. Bu rakamlar bile ekonominin nefessiz kaldığının ispatıdır. Bu rakamlar her gün binlerce insan çalıştıran birkaç şirketin kapısına kilit astığını gösteriyor. Bu rakamlar istihdamın gerilediğini, şirketlerle birlikte ailelerin de iflas ettiğini gösteriyor. Halkın mutfağı yanıyor ama iktidar hala ekonomi büyüyor, yolsuzluk bitti masalları anlatmaya devam ediyor. Milletin artık bu masallara karnı tok. Artık iktidarın bu kara rüyalardan uyanıp hayatın gerçekliğini görmesini istiyoruz. Yönetemiyorsanız lütfen bırakın. Düzeltemiyorsanız lütfen gidin. Değerli basın mensupları, asgari ücretlinin durumu da içler acısı. 2024'te açlık sınırının altında kalan asgari ücret 2025 yılında da pula dönüşmüştür. İktidar hala, hala bakarız, değerlendiririz diyor. Vergi yağmuru ise dinmiyor. Köprüden pasaporta, trafik ve vergi cezalarından muayeneye kadar her şeye zam üstüne zam geliyor. Bütçe açığını kapatmak için vatandaşa yüklenmek kolay. Ama yandaş şirketlerin milyarlık vergi borcunu tek kalemde silmek daha kolay geliyor sizlere. Artık bu düzene son verip önce millet demenin zamanı gelmiştir. Artık vatandaşın feryadını duymanın zamanı gelmiştir.